Bu hafta internette beni en çok etkileyen şey şu meşhur penguen videosu oldu. Aslında bu sahne iki bin yedi yılında çekilmiş bir belgeselin çok kısa bir bölümünü oluşturuyor. Ama iki bin yirmi altı yılının başında çok büyük bir olay oldu. Öyle ki Amerikan başkanından Çin'e kadar farklı farklı ülkelerden bambaşka versiyonlar, bambaşka paylaşımlar geldi. Ve bu sahne bir penguenin sürüsünden ayrılıp bilinmezliğe doğru ilerlemesi hepimizin içinde bir yere dokundu. Zaten siyasetçiler de bunu bildikleri için özellikle bu içeriği kullandılar. Peki ama nasıl oldu da bu olay iki bin yirmi altı yılında bir anda büyüdü ve neden bu kadar çok kişiye dokundu? Neden üzerine birçok video, fotoğraf geliştirildi ve hala da birçok versiyonu ortaya çıkıyor? Ve tabii bu olay bize hangi varoluşçu filozofları anımsatıyor? Bugün bu konu üzerine konuşmak istiyorum. Videoyu da bu olayı hem anlamak hem de sizlerle paylaşmak için çekiyorum. O yüzden siz de düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Penguenin bu yolculuğu size ne hissettirdi? Siz bu olayı nasıl yorumladınız? Şimdi hala penguen videosunu izlemeyen, haberi olmayan varsa diye kısaca olayı anlatacağım. Dediğim gibi iki bin yedi yılında bir belgeselde geçiyor bu olay. Belgeseli YouTube'da buldum. Linkini aşağıya bırakırım, siz de oradan bakabilirsiniz. Sanıyorum birinci saatin başlarında tanık oluyorlar bu olaya. Belgeselin çok da önemli bir bölümünü oluşturmuyor bu arada penguenler ve özellikle de bu penguen. Sadece çekim yapılırken bir penguenin diğerleriyle beraber yürürken bir anda durması ve bambaşka bir yöne doğru gitmesine tanık oluyorlar. Zaten muhtemelen şu an ekrana koymuş olurum o anları. Sonra penguenin yanına gidip orada da bir çekim yapıyorlar. Penguen ise hala emin adımlarla yoluna devam ediyor. Yine belgeselden edindiğim bilgi, penguenin gittiği o yol yaklaşık yetmiş kilometrelik bir yol ve sonunda da dağlar var. Yani hayatta kalması çok zor, hatta imkansız. Zaten bir penguenin sürüsünden ayrı tek başına uzun süre hayatta kalma şansı çok çok düşük. Bir de gittiği yerde beslenmesi için bir kaynak da yok. Siz de görüyorsunuzdur, koskocaman bir alanda yürüyor. Sanki hiçliğe doğru gidiyor. Zaten o yüzden nihilist penguen yakıştırması yapıyorlar ya. Peki şimdi asıl soruya geldik. Bu penguen bizi neden bu kadar etkiledi? Bunu anlamak için önce bu olaydaki sembollere ve bize çağrıştırdıklarına bir göz atalım. Fotoğraflarda ve videolarda görülen iki büyük sembol var. Birincisi penguen, ikincisi de uçsuz bucaksız karla kaplı bir alan ve tabii ileride görülen buzullar, dağlar var. Şimdi şunu düşünmenizi istiyorum. Penguen nasıl bir hayvan? Bize genel olarak penguen imgesi neleri çağrıştırıyor? Mesela bir kurdun sürüsünden ayrılıp böyle bir yere doğru gittiğini görsek aynı duygular oluşur muydu içimizde? Ya da işte bir fil ya da bir aslan. Bunların her biri farklı imgeler ve farklı çağrışımlar yaratıyor bizde. Bence penguen bu açıdan diğer saydığım hayvanlardan önemli ölçüde ayrılıyor. Bir kere penguenler karada çok sınırlı bir hareket kapasitesine sahip. Oldukça da yavaş yürürler ve sürülerinden ayrı bir şekilde uzun süre hayatta kalmaları imkansızdır. O nedenle de işte belgeselde anlatıcı neden diye soruyor.
But why?
Çok anlamsız geliyor bu davranışı çünkü. Hani bazı hayvanlar yaşlandığında sürüsünden ayrılıp ayrı bir yerde ölmeye gider. Mesela fillerde böyle bir durum oluyor. Ya da işte aslanlar sürüsünden kovulurlar. Onlar da belli bir dönem yalnız yaşamak zorunda kalırlar. Bunları bir yere oturtabiliyoruz, bir anlam verebiliyoruz ama penguenin bu davranışı çok havada kalıyor. Bir de bu videoda ikinci sembol olan o koskocaman bembeyaz karla kaplı bir arazi ve uzaklarda görülen o dağlar. Bu da penguenin o kırılgan yapısını, o sürüden ayrılışını daha bir görkemli ya da daha bir absürt hale getiriyor. Çünkü gittiği yer sürünün gittiği yerden daha kolay, daha yaşanılabilir bir yer değil. Aksine çok daha zor, çok daha ölümcül bir yolculuk. İşte burada çok büyük bir zıtlık var. Oldukça kırılgan, sevimli bir hayvan olarak imgelediğimiz penguenin son derece zorlu bir coğrafyaya doğru inatla ve kararlılıkla yürüdüğünü görmek. İşte siyasetçiler başta olmak üzere pek çok farklı kesimden bu kadar paylaşım gelmesinin ana nedeni de bu oldu. Sevimli bir hayvanın son derece zorlu bir yolculuğa tek başına ve kararlılıkla çıkması güçlü bir mesaj. Ama memler ve yeni sosyal medya kültürü ayrı bir konu. O konuya hiç girmeyeceğim. Belki ileride memler üzerine ayrıca konuşuruz. Şimdi ben felsefi açıdan bu video bize hangi filozofların görüşlerini çağrıştırıyor ona geçiyorum. Ben de felsefeci olarak videoyu o yöne çekeyim. Bu olayın verdiği mesajı düşündüğüm zaman aklıma gelen iki filozof oldu. Nietzsche ve Albert Camus. Nietzsche'ye göre çoğu insan sürü ahlakına uyar. Yani toplumun dayattığı değerleri sorgulamadan kabul eder. Ama bazı bireyler sürüden ayrılırlar ve kendi değerlerini yaratmaya çalışırlar. İşte penguenin sürüden ayrılıp tek başına yürüyüşe başlaması sürüden ayrılan bir bireyin metaforu olarak da düşünülebilir. İşte bu üst insan olmanın, kendi yolunu çizmenin ve bireysel özgürlüğün bir sembolüdür Nietzsche'ye göre. Nietzsche hakkında daha önce bir video çekmiştim. Ona bakabilirsiniz daha ayrıntılı bilgi için. Albert Camus'u neden hatırlattı? Çünkü bu olayda dışarıdan bakınca oldukça absürt görünüyor. Albert Camus, varoluşçu filozoflar arasında absürt felsefesiyle bilinen bir filozof. Onunla da ilgili daha önceden video çekmiştim. Özellikle Yabancı kitabındaki karakterin toplumun dayattığı normlardan bağımsız, yalnız bir yaşam sürmeye çalışması çok önemlidir. O kitaptaki karakter de topluma göre çok saçma görünen davranışlarda bulunur. Hatta toplum tarafından yargılanır ve ölüme mahkum edilir. Tabii ölüme mahkum edilmesinin görünen sebebi başkadır ama biz alt metinde aslında tam da o yüzden idam edilmediğini anlarız. Çünkü yargılanırken yargılanmasına neden olan olay dışında yaptıkları da sorgulanır. Ve kitapta karakter infazı beklerken yalnız başına yine mutlu olmayı başarır. Penguenin sürüden ayrılışı da benzer şekilde yorumlanabilir o yüzden. O absürt gelen yürüyüş aslında hayatın absürtlüğünü kabul edip kendi anlamını yaratma cesaretinin bir metaforu olarak okunabilir. Kısaca bu küçük penguen bir yandan Nietzsche'nin sürüden ayrılıp kendi yolunu seçme iradesini hatırlatıyor. Diğer yandan da Albert Camus'un sıkça vurguladığı gibi bu seçimin dışarıdan bakıldığında saçma görüneceğini ve o yolu seçenin sürünün dışında kalacağını. Bu yalnızlık özgürlük barındırdığı için çok kıymetli Ama hayatta kalma açısından bakıldığında da oldukça tehlikeli. Peki sizin aklınıza gelen başka bir filozof ya da yazar var mı? Mesela penguenin sürüden ayrılışı bana Don Quixote'u da hatırlattı. Don Quixote de bir yandan hayalperest, idealist ve cesurdur ama diğer yandan da toplum ve gerçeklik karşısında biraz komik, hatta trajikomik bir figürdür. Don Quixote'u rüzgar değirmenleriyle savaşırken hayal edin. O da biraz bence bu penguen gibi bir his yaratıyor. Son olarak asıl büyük soruya geldik. Bu olay neden iki bin yedi yılında değil de şu an iki bin yirmi altı yılında viral oldu? En kestirme cevap teknoloji. Her türlü bilgi çok hızlı yayılıyor ve bu bilgiyle artık hepimiz farklı içerikler yaratabiliyoruz. yirmi yıl önce iletişim elbette bu kadar hızlı değildi. Sosyal medya yoktu. Belki bu penguen videosunu o zaman da görenler oldu ama yeterince yayılmadan haber değeri söndü gitti. Bu çok muhtemel ve oldukça güçlü bir sebep. Bence daha önemli mesele şu. Biz değiştik. Bugün bu pengueni izlediğimizde kendimizi onda görüyoruz. Çünkü artık çoğumuz sürünün içindeki o penguenler gibiyiz. Bugün birimiz ben şehir hayatından bıktım, dağ başına taşınacağım, orada yaşayacağım dese ona gerçekten hangimiz inanır? Ya da oraya gitse bile ne kadar süre hayatta kalabilir? Şimdi diyebilirsiniz yirmi yıl önce de insanlar her şeyi bırakıp dağ başında yaşayamazlardı zaten diye. Doğru ama bence fark şu. Eskiden kendimize bu konularda daha çok güveniyorduk. Şimdi ise bırakın dağ başında yaşamayı, oraya gidip gelmek bile ürkütücü geliyor. Çünkü gitgide hantallaşıyoruz. Eskiden markete gidiyorduk, şimdi market alışverişi bile eve gelebiliyor. Belki sıkıldığımız zaman dışarı çıkıp dolaşıyorduk biraz. Ama artık telefonlarla saatlerce sıkılmadan video izleyerek zaman geçirebiliyoruz. Bu sadece bizim ülkede de değil, bütün her yerde böyle. O yüzden gerçekten de kendimizi hiç olmadığı kadar sürüye ve kentlere mahkum hissediyoruz. Bir arkadaş grubumla doğa yürüyüşü yapmak istedim. Orta kolay zorlukta yaklaşık on kilometrelik bir parkurdu. Ve katılımcıların çoğu yirmili otuzlu yaşlarda insanlar olacaktı. Ama arkadaşların çoğu on kilometre yürümeyi çok zor buldular. Neyse, bu konuyu başka bir arkadaş grubuna da açtım. Ben mi yanlış düşünüyorum acaba diye kendimi sorguladım. Ve diğer arkadaşlar da on kilometre biraz fazla olmuş gerçekten dediler. Yani normal tempoda yaklaşık iki iki buçuk saatlik bir yürüyüş olan bir mesafe ve tüm gün zamanımız varken bile insanların bu mesafeden çekinmeleri bana çok çarpıcı geldi. İşte o yüzden bu video üzerine düşünürken kendi kendime şunu sordum. Biz de fark etmeden biraz penguen mi olduk acaba? Ya da kendimizi öyle görmeye mi başladık? yirmi yıl öncesiyle bugünü kıyasladığımda artık evden çalışma ve evde vakit geçirme o kadar çok artmış durumda ki insanlar doğal olarak bu yeni normale alışıp vücutlarının neler yapabileceğini unutuyorlar. O yüzden kimseyi de yadırgamıyorum. Ama böyle olunca ne oluyor? Potansiyelimizin altındaki yaşamlara sıkışıyoruz. İşte bence biraz da bu yüzden penguene bu kadar anlam yükledik. Bir penguen paytak ayaklarıyla yetmiş kilometre yürümeyi göze alabiliyor. Bizler ise artık on kilometre yürümeyi gözümüzde büyütüyoruz. O yüzden bu videonun sonunda şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu izliyorsanız muhtemelen pazar günü paylaşacağım. Ne demek istediğimi anlamak için sadece düşünmeyin. Çıkın dışarı, biraz da yürüyün. Umarım hava da güzel olur tabii. Gerçi kar falan olursa o zaman pengueni daha iyi anlarsınız.
Dağ başında yaşamak delice gelebilir, evet. Ama dağları, denizleri, kırları, doğayı tamamen unutmak ve ev, iş ya da okul, ev arasında mekik dokuyarak yaşamak da başka bir delilik. Bunu doğayı kutsallaştırmak için de söylemiyorum. İnsan varlığımızı gerçekten yaşayabilmek için söylüyorum. Kapanışı da bu hafta gündem olan başka bir haberle yapmak istiyorum. Alex Honnold diye bir tırmanıcı var. Bu hafta hiçbir ip ve teknik ekipman kullanmadan çok yüksek bir binaya, yaklaşık beş yüz metreydi sanıyorum, sola bir tırmanış yaptı. Onun videosunu da buraya koyarım. Bu sporcu verdiği bir röportajda şöyle bir cümle kuruyor. Herkes mutlu ve rahat olabilir. Ama mutlu ve rahat olarak dünyada iyi bir şey yapılamaz. Mutlu ve rahat olduğu için büyük bir şey başaran kimse yoktur. Belki kanalda ilk defa bir sporcunun sözünü paylaşıyorum ama bence çok doğru bir tespit, çok yerinde bir tespit. Belki sürüde kalan penguenler daha huzurlu, daha uzun yıllar yaşadılar ama muhtemelen şu an o penguenlerin çoğu yaşamıyordur. Ama o yolculuğa çıkan penguen yıllar sonra bütün dünyada viral oldu. Bu videoya ilham kaynağı oldu. Dünyanın farklı ülkelerinde farklı insanların hayatına dokundu. O yüzden size de son olarak sormak istiyorum. Hem mutlu ve rahat olup hem de fark yaratmak mümkün mü? Sürüde kalan penguenler mi daha iyi bir hayat yaşadılar, yoksa o yolculuğa çıkan penguen mi? Bu video ilk defa karşınıza çıktıysa ve kanala abone değilseniz abone olmayı da hatırlatayım. Beğeni yaparsanız da bu tarz içerikleri sevdiğinizi anlarım. Biliyorum bunlar bazen bıktırıcı geliyor ama karşılıklı konuşamadığımız için iletişimi bu şekilde kurabiliyoruz. En azından videoları beğenip beğenmediğinizi görmek önemli oluyor yayıncılar için. Tekrar görüşünceye kadar adımlarınız bol olsun. Hoşça kalın.